Herkese selam arkadaşlar, ben İlker. Bugün hemen bir saniye şunları alıp geliyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzda CS'ye yeni gelen artık neyse işte bu şeyi oynayacağız. Ne oldu lan? Neyse. İşte arkadaşlar bu adı neydi bunun lan? Ne demiş bana? Round kazan. Round. Her neyse. Arkadaşlar yine doluyum bu videolarda. Bekle. Evet, bıçağımı da attığıma göre. Arkadaşlar dediğim gibi bundan önce bir rekabetçi maçı girdim. Onda yenildim. Hile falan da denk geldi. Üstüne facecam'li bir video yapmıştım. Facecam'im de bozuldu. Yani kırıldı mı desem nasıl? Ya videoyu almadı bir kere. Çekerken telefon kapandı. Telefondan çekiyorum. Shut up your motherfucker. İşte arkadaşlar ondan dolayı da böyle aksaklıklar yaşadım. Yani video olmadı. 1,5 saat uğraştım. Montajda fark ettim çalışmadığını. Oğlum bu adama niye ölüyorsunuz? Bak şimdi izle. İşte öyle arkadaşlar. Şu an ciddi oynamıyorum. Sohbet niteliğinde bir video olacak. Yani arkadaşlar bayağı sinirlendim. Size yemin ediyorum bayağı uğraşmıştım o video için. O yüzden çok sinirlendim. Her neyse arkadaşlar şimdi alırım. Hadi bakayım. Gel buraya. Aha.
Bak ananı
3 mermi 3 headshot. Ne yapıyorsun lan sen? Yine AWP alalım arkadaşlar. AWP'de iyi olduğumu herkes bilir. Siz de bilin yani. Bu arada bu oyuna daha ilk defa giriyorum, haberiniz de olsun. Adamların nereden çıkacağını bilmiyorum. Gördüm seni. Hadi çık delikanlı.
Delikanlı.
Ha yendik. Arkadaşlar bu arada solda bir şeyler oluyor. Ona hiç dikkat etmedim. Round kazan diyor. Görev gibi bir şey herhalde. İşte arkadaşlar bayağı sinirlendim. Her neyse lan yeter ya. Hadi çık aşkım. Aşkım ne lan? Gel buraya. Aa!
Çok iyisiniz team. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada şunu öğrendim. Kendi takım arkadaşına vurmak serbest, cana gitmiyor. Bunu öğrendim. Beni nasıl görürsün? Lan ananı avradı! Bu senin ananı ananı. Kubi sen kimsin lan, gel gel. Kimsin? Aha vurdun mu? Vurdun mu? Hadi bakayım. Bakın hayırdır lan. Şöyle o ananı kör oldum. Kör oldum. Kaç kaç kaç. Hah. Şöyle şurada bir anten var, onu vuralım. Kubi sen kimsin lan? Hadi bakayım arkadaşlar, bu oyun böyle oynanır. Kobe alalım çünkü biz Kobe Bryant sevdası. Kobe'yi anıyoruz. Devam edelim. Tabi buradan şu çıkarımı da yapmayın. Kobe'yi anıyoruz diye şehitlerimizi sevmiyoruz anlamına gelmiyor. Allah. Ne oluyor? Buradan Kobe'ciler de hemen şey çıkarmasın. Herkesi seviyoruz arkadaşlar biz. Şunu da bıçaklayayım da. Sala.
Ananı var ya. Senin yüzünden bıçaklayamadım lan.
Şerefsiz. Your mother is bitch bro. Evet arkadaşlar, sinirlendiğimize göre devam edebiliriz. Şunu al. Bu arada oyun kaçta bitiyor lan? Onu hiç bakmadım. A mı? Bomba. Bomba nerede? Ha. A diyor. Burayı kim yaktı? Şimdi almaya geliyorum kelleni. Gel buraya. Onu ben öldüreceğim. Aa, bombaymış lan. Şunlar şurada cebelleşirken ben de şunu bıçak... Ananı yine çaldılar. Ben de füzleyeceğim.
Ananı avradını, hadi bakayım. Vurun beni, vurun hadi hadi, bu ellik vurun. Ne oldu birader? Ha? Ne oldu? Ben de füzelim. Evet arkadaşlar, hemen bir tane maç bulup geliyorum. Arkadaşlar herhal anti mi olacağız lan bu halde T olalım şöyle. Ses aldım arkadaşlar. Oh my god! Şimdi ben bir oynayayım da bunlar AWP görsün. Az önceki ananı sıkıştım mı ben? Ne oldu? Hareket edemiyorum. Lan hareket edemiyorum, vurma. Ah! Oğlum sıkıştım lan. Ben böyle oyunun bakını. Aç yolu aç. Yolu aç aç. Lan yolu aç lan. Sen mi öldün? Sen öl. Terbiyesizlik yapma. Bir dakika bir dakika. Zaten Deagle'la pek iyi değilim. Ses aldım. Gel aslanım. Gel aslanım benim gel. Kimsin lan sen? Kim lan bu?
Kimdir bu evlat?
Oğlum ölecek misin? Hepinize bıç atayım ya. Tek tek hepinize bıç mı atayım ha?
Hepinizin sonu böyle olacak.
Arkadaşlar. Biri iç haritasına ses aldım. Gel buraya seni çılgın. Arkadaşını göster. Bak işte. Ananı avradını, ben ne yapayım orada ya? Yenildik, pezevenk takım var. Takım kötü. Yoksa beni biliyorsunuz arkadaş. Hemen AK'mizi alalım. Aç yolu aç yolu aç la oğlum, ananı var ya. Hayırdır lan? Gel şimdi. Ananı avradını. Yanarak geliyor, yanarak. Aha. Şimdi vuruşumu izleyin. <laughs> Kimsin lan sen? Tamam. Salaklara bak ya. Salak. Bak bak. Bak. Aa, beni mi gördün sen ha? Delikanlı. Shut up, your mother is my bitch. Abi bir tek benim mi sövesim geliyor bu Ruslar?
Anasına, avradına, bacısına, karısına, kızına, ananı, avradını.
Nice. Bu çocuklar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Az önce bir video çekerken rekabetçi girmiştim. Nova 3 olmuşum. Onu da göstereyim dedim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.